Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Rocket League oynuyoruz. Eğer oyunu beğenirseniz şimdiden gidip ücretsiz olarak alabilirsiniz arkadaşlar. Çünkü oyun Epic Games'te şu an ücretsiz bir şekilde dağıtılıyor. Belirli bir süresi var galiba. Bir hafta içinde falan bitebilir. Onun için e, ne kadar erken alırsanız o kadar iyi arkadaşlar. Oynamasanız bile kütüphanenizde dursun. Bakalım nasıl bir oyun bizi bekliyor arkadaşlar. Şöyle bir garaja girelim. Nasıl bir detay falan var. Bu arada ben gerçekten de kötü oynayabilirim. Onu söyleyeyim ilk başta. Hani siz benden büyük ihtimal daha iyi oynarsınız. Çünkü ben ee, şu alıştırma şeyinden sonra hiç oynamadım. Yani ilk defa oynayacağım arkadaşlar. Birazcık da rezil olabilirim. İnşallah olmam. Hadi bakalım. Buradan e, arkadaşlar ilk önce araba seçmemiz gerekiyor. Ve ben bu tontiş mi tontiş kamyonu seçtim. Umarım güzeldir. Buradan böyle e, şekil şukul yapabiliyorsunuz. Tamam, bu güzel abi. Buradan boyasını falan ayarlayabiliyorsunuz. Hemen direkt hızlı bir şekilde güzel. Türkiye rengi olsun. Ee, tamam güzel abi. Oy, bu ne lan? Tamam güzel. Güzel abi. Böyle hızlı bir şekilde seçmeye çalışıyorum. Burada da bayrak ekleyebiliyormuşuz arkadaşlar. Bizim Türk bayrağımız nerede lan? Bunlar ne? Dur, bunlar değil abi. Türk bayrağını bulmamız gerekiyor. T T T T T T T nerede? Ha tamam, buldum. Türkiye. Güzel. Başka seçeceğimiz, yapacağımız bir şeyler var mı abi? Ee, klasik olan bence daha güzelmiş. Tamam, bu kalsın abi. Motor sesi bence güzel. Evet, artık başlamaya hazırız arkadaşlar. Türk bayrağımızı da aldık. Rengimiz de gayet hoş, güzel duruyor. Yakışıklı bir arabamız oldu yani. Hadi bakalım, play diyelim ve başlayalım. Buradan casual diyorum. <laughs> Diğer modları gerçekten bilmiyorum. Bakalım nasıl bir maç bizi bekliyor. Standart üç versus üç. Hadi bakalım abi. Şu an maç arıyor. Ee, umarım yakın bir sürede bulur. Hani oynayan sayısı fazla olduğu için hemen bulacağını zannediyorum ve buldu. Evet, iki bir başla. Ya gerçekten de biraz kolsuzluk yapabilirim arkadaşlar. Ama bana yorumlarda şey söylemeyin. Abi çok kö- kötü oynuyorum, kolsuzsun falan demeyin. Çünkü gerçekten de kötü oynayabilirim. Hadi bakalım. Bizimki uçtu. Bizimki fena uçtu. Havaya uçabiliyoruz mu lan bir dakika? Oy, birazcık daha şey yapmam gerekiyor. Tamam tamam tamam. Bir dakika, gol atma sakın, gol atma abi. Ben kaleyi koruyacağım. Şöyle bir bir saniye yavaşlayın. Bizim adam aldı onu. Abi bizimkiler vuramıyor. Tamam, böyle ben götüreceğim. Oy, niye taklattım? Lan bana vurdu benim adamım. Allah belanı vermesin. Bir dakika, arabayı çeviremedim. Hadi be oğlum. Lan oğlum, oyun gerçekten çok heyecanlı. altmış T L'lik oyunu şu anda bedavaya bulabilirsiniz arkadaşlar. İlk golümüzü attık. Evet, oyunda gerçekten de şu an ilk golümüz.
Gerçekten de çok heyecanlı bir oyun oğlum. Gerçekten çok güzel yani. Bedava bir şekilde şu an Epic Games'ten alabilirsiniz. Şöyle devam edelim. İkinci golü atabileceğiz mi bakalım. Ee, rankları falan düşük olduğu için biraz kötü oynayabilirler, bilmiyorum. Rank falan. La kendi kalene gol atacaksın. Patates kafalı, dur. Geldim. Hadi kardeşim sür onu. Yaparsın, Ronaldo'sun sen. <laughs> Oğlum çok iyi ya. Tamam tamam, sakin. Sakin. Sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Şöyle bir almaya çalışacağım ben buradan. Hadi be. Oğlum oyunda kendimi kaybediyorum lan şu an. Gerçekten güzel yani. Küçük oyun falan demeyin. Pistin üstünde de yürüyoruz. Hadi abi biz yetişiriz. Ya arkamdan benim adam beni takla attırıyorsun ama ya. Bu ne <laughs> lan? Abi benim adam beni takla attırmasaydı ben o golü atmaz mıydım? Atardım değil mi? Ağzına tükürdüm. Geliyorum, bekle beni. Umarım ses ayarları falan fazla değildir arkadaşlar şu an. Gerçekten de bilmiyorum. Bak şimdi, bak şimdi. Ronaldo. Ronaldo, Allah belanı vermesin. Ronaldo'nun ayağına çölme taktılar. Tamam, sıkıntı yok. Gel bakalım abi. Şu an üç dakikamız kaldı. Biz bunu alırız. Biz bunu alırız. Hadi bakayım. Girdi mi o gol? Girdim. Allah belanı vermesin. Oğlum ilk defa bir oyunda herhalde bu kadar heyecanlandım. Tamam, sıkıntı yok. Arkada da Türk bayrağını alınca tamam. Tamam abi, sakin olmamız gerekiyor. Son iki dakikamız kaldı bu arada. Güzel bir şekilde oynarsak bence alabiliriz. Bak kendi kalene atıyorsun. Delikanlı. Hadi. Hadi be, vur lan, vur, işte bu ya. Asist aldım, işte bu. iki sıfır. Türkiye önde kardeşim. Ayık olun. Evet arkadaşlar, bu arada bu serinin devam etmesini istiyorsanız, yani daha çok e, bu oyunun gelmesini istiyorsanız, Rocket League oyununun gelmesini istiyorsanız like atmayı ve o güzel yorumlarınızı yorumlar kısmında belirtmeyi unutmayın. <clears throat> Şöyle gidelim abi. Kimse gol atamaz burada. Tank gibi adamım yani. Hadi atın da görelim abi, gel. Allah. Atacak atacak atacak. Neredesiniz gençler? Çabuk gelin. Oy süpersiniz. Tamam, gerisi bende. Uuu hadi be, alırız onu. Atarız onu. Ronaldo musun Messi misin? Dur. Bir saniye. Bak. Arkadaki çocuğu döveceğim. Çıkışta gel kardeşim. Tamam, böyle gitmem gerekiyor galiba.
Ben ağzına tükürdüm. Ya bizim adamlar bana daha çok zarar veriyor. Ben çok sinirim bozuldu şu an. Tamam güzel. Oy tuttum onu. Hadi abi aç bir asist. Vur kafayı hadi be. Vur asist. Allah belanı vermesin, engelledi. Tamam güzel. Bu şimdi bana atarsa tam istediğim pozisyon. Oy. Abi bizim adamların gelmesi gerekiyor. Şöyle bir vurur. Vurur muyuz? Allah'ım. Oğlum niye bu kadar heyecanlandım ben bu oyunda? Çok manyak bir oyun. Tamam. Tamam güzel abi. Gerçekten çok iyi. Hadi bakalım. Tamam sakin bir şekilde bitirmeye çalışacağım artık. üç sıfır yeniyoruz. iki tane golümüz var. Bir tane asistimiz var. Allah belanı vermesin, gol yiyeceğiz. Tut onu kardeşim. Artık profesyonel olmaya başladık. Bu ilk elimizdi ve ilk attığımız goller de. Bundan sonra size acımak yok. Ee, maç bitiyor. Çabuk hızlı olun. Top geliyor. Allah belanı, yiyebiliriz gol. Vur topa, vur topa kardeşim. Bir tanesin sen. Aç asistini. Allah belanı, bunlar vuramıyor. Hadi kardeşim lan. Eyvah, biz bittik. Biz bittik şu an, adam öküz gibi gidiyor. Oo koştum. Tamam, kaleci burada abi, sıkıntı yok. Bizim adamlar vurmayı bilmiyor. Çok sinirim bozuldu şu an. Gel bakayım abi. Gönderin topu, bir kafa atayım. Gönderin topu, kafa atayım be. Geliyor. Bırak topu, bırak. Bende. Bende o, bende o. Bende. Allah'ım çok iyi. Oyunun prosu olduk lan oyunun. Çok iyi abi. İlk defa oynuyorum. Gerçekten ilk defa oynuyorum arkadaşlar. E, oyun o kadar da e, zor bir oyun değil aslında. Gerçekten güzel ve zevkli bir oyun. E, Epic Games'ten altmış liralık oyunu bedava alabilirsiniz arkadaşlar. Hadi bakalım. Oy, o, o kafayı vursaydım var ya. Ulan arabada kafa yok ki bir kere. Kafa falan diyoruz da yeme o golü. Hayır, şeref gollerini attılar be. Tamam dört bir, sıkıntı yok. dört bir abi. Atsınlar bir zahmet abi, o kadar da değil yani. Tamam güzel. Oy fena atmış ama. <clears throat> Tamam. Sinirlendim. Ve maç bitti arkadaşlar. Arkadaşlar gerçekten de çok güzel, zevkli bir oyun. Ee, bu, bu arada level iki oldum. Güzel. Gerçekten güzel abi. Evet, ben şu an bir maç daha atmayı düşünüyorum. Nereden atıyoruz, nereden gidiyoruz bilmiyorum ama. Next match falan filan diyor.
Tamam, bu, ben buradan exit'i seçeceğim. Tekrardan e, maç arayacağım arkadaşlar. Umarım doğru yapıyorumdur. Bakalım nasıl olacak. Bu arada burada değişik değişik maçlar var arkadaşlar. İsterseniz bu e, maçlarda yani e, ayarlarda oynayabiliriz. Ayarları biraz saçma oldu ama bu seçenekleri de oynayabiliriz. Nasıl ne oluyor bilmiyorum ama hadi bakalım. Bence ikinci maçta da gayet e, güzel sonuçlar elde ederiz. Kaybetmeyiz yani. Ronaldo gibi adamız abi, değil mi? Hadi bakalım. Oyun kendini çekiyor. Oyun basit gibi gözüküyor. Basit gibi gözüküyor. Lig değişti bu arada. Ama gerçekten kendini çekiyor oyun. Heyecanlandırıyor yani. Hadi bakalım abi. Oyun başladı. Rakip güçlü. Adamlarda Messi var. Ağzına tüküreyim. Yiyeme onu. Yürü git. Tamam, topu uzaklaştırdım hiç değilse. Ver o topu hadi kardeşim. Hadi kardeşim, yaparsın sen bunu. At o topu. Ay nasıl yapam? Ben bu arada şey nitro ile gitsem daha iyi olur. Ben düz olarak gidiyorum adamlara. Hani böyle. Hayır be. Tamam, çok iyi. Engelleyin onu abi. Ver arapasını. Ver arapasını kardeşim. Vurursun. Ay lan zıpla zıpla. Allah belanı vermesin. Birazcık kötü oldu. Keşke zıplasaydım. Kafa golü yapabilirdim orada. Geldim abi. Geldim abi. Onu attırmayın. Abi kendi kalenize atacaksınız. Yapmayın. Hadi vur abi. Helal olsun. Süpersin. Alır götürürsün sen onu. Hadi abi. Bir alabilirsek var ya buradan. Güzel olur. Güzel. Hadi bakalım. Gol mü geliyor? Oy, top direğe çarptı. Bir tane daha. Abi yok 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 yok. Birazcık zor olacak bu iş. Bizim adamlar bana çakmasa sıkıntı olmayacak ama ben şöyle geriden açılacağım. Roberto Carlos gibi bir orta yapacağım diyecektim, olmadı. Tamam, geri gidiyorum. Tamam, attım ben bunu. Alın abi. <laughs> Artık geride duruyorum. Fırsat kollamak için. Ya yapma işte. Ee, şutumu engelledi. Gel bakayım abi. Vurun onu. Vurursunuz onu be. Yapma. Kale boş. Kale boş. Kale bomboş abi. Bizim adamları beğenmedim ben. <laughs> Ben de kötü oynadım tamam ama bizim adamlar da kötü abi. Tamam. bir sıfırdan geri çevirebileceğiz mi bakalım?
Şöyle skipleyelim, geçmiyor ama. Tamam, güzel. Abi çok sinirlendim bu seferki. Gerçekten. Lan gol. Ay. Arkadaşlar bunu ben yapmadım. Şu an herkes bana sövüyor ama bunu ben yapmadım. Allah belamı vermesin. Oğlum ortaokulda da kendi kaleme kola, gol atmıştım zaten. Allah belamı vermesin benim. Çok sinirim bozuldu. Adamlar bizi oyuyor. Gerçekten uyuyor abi. Arkadaşlar düzelmemiz gerekiyor. Lütfen. Lütfen. Hadi ya, boş kale ama. Boş kale. Ya rokete basmayı unutuyorum. Şu adam ya, bizim adamlar bizi engelliyor biliyor musunuz? Aslında bahane yapıyoruz ama gerçekten de engelliyor bizi abi. Hadi bakalım. Top Ronaldo'da. Ronaldo, Allah belanı vermesin. Ronaldo'nun ayağı kaydı ve kendi kalesine gol attı. İşte bu. Puan bana gelir. Evet. Ma- e, hakem maçı sattı diyor. <laughs> Güzel abi. Gerçekten heyecanlandım ama oyunda. Belki beni ilk defa böyle görmüşsünüzdür yani. Hadi bakalım. <clears throat> iki bir durum. Lan. O golü yersek var ya, artık toparlayamayız. Hadi abi. Oy. Bir dakika vurma, bir dakika. Şuradan bak şimdi abi. Oy, bir vurabilseydim var ya. Kendi kalesine mi? Kendi kalesine gol attı galiba. iki iki. Durum iki iki. Son iki dakika arkadaşlar. Bakalım Ronaldo'lu Messi'li maçta kim kazanacak falan diyormuşum. Evet. Adamın geçmesini bekliyoruz bu arada. Adam geçmiyor. Tamam, güzel. Nitro bizde, avantajımız var. Pro bir oyun sergileyeceğiz mi acaba? Bir saniye, top nerede? Topu bulamadım. Ha, top bu tarafta, tamam. Gönder gelsin Şakir. Hadi abi. Tamam, top burada. Göremiyorum lan topu. Şunları ben bir toplayayım abi. Gördüm topu. Ayvah, tut onu, tut onu, helal olsun sana. Senin ağzını yerim ben. Kardeşim atarsın sen onu, sana pas verdim hadi. Ay lan, niye engelledin? Giriyordu o top. Allah belanı vermesin ya. Bizim takım bizi sattı ya. O goldü ama atmıştım ben onu ya. Gerçekten goldü ama ya. Nasıl engelledin onu abi?
Gerçekten haksızlık. Oy, birisi fena uçtu. Tamam. Tamam, çok iyi. Ona bir erişirsem. Bir erişirsem ona. Hadi bakayım. Aga be. Bizim adam dokunmasa belki de vururdum ben ona. Hep bizim adamlar bozuyor abi. Oo, girecek mi? Allah belanı vermesin. Ah, orada kötü bir vuruş yaptım. Vuramadım daha doğrusu. Hayır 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 hayır. Tut onu. Kardeşim, onu attırma. Gözünü seveyim, attırma. Geldim ben. Tank geldi abi. Vurun o topa. İlerletin abi. Allah belanı, nasıl vurdum lan? Evet tamam abi, son on dokuz saniye. Bir Ronaldo golü gelir mi? Oy, birazcık iyi vurdum ama yamuk gitti. Tamam. Gönder topu gelsin. Abi gönder topu gelsin. Ee, son golü atan kazanır galiba. Şu an öyle olması gerekiyor. Ee, uzatmalara kaldık. Ya burada benim hatam var. Burada benim hatam var. Ya, oyunda bayağı hata yapıyorum çünkü birazcık yeniyim arkadaşlar. Benden kat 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 güzel oynayabilirsiniz belki. O golü yeme kardeşim. O golü yersek perişan oluruz. Hak bize küser. Abi vurun o topu. Adamlar çok fena engelliyor ama biz, siz de benim önümü kesiyorsunuz. Farkında mısınız? Hadi abi. Hadi abi. Yaparız biz bunu. Yaparız biz bunu. İşte bu. Abi çıldırıyorum. <laughs> Çok zevkli oyun lan. Gerçekten güzel bir oyun. İndirmenizi tavsiye ediyorum arkadaşlar. Sesim falan gitti şu an. Gerçekten sesim falan gitti. Hani indirmenizi tavsiye ediyorum arkadaşlar. Ee, zaten bedava bir oyun. Evet güzel. Kamyonla winimizi aldık. Bu oyunun, bu serinin devam etmesini istiyorsanız like atmayı ve o güzel yorumlarınızı yorumlar kısmında belirtmeyi unutmayın arkadaşlar. Bir sonraki videoya kadar hoşça kalın. Allah'a emanet olun.